Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıradaki yeşim ruhumuz gök gücü arkadaşlar. Bu yeşim ruhumuz arkadaşlar bizim zırhımız. Şöyle göstereyim. Kırmızı zırhı aldım ve bilerekten azalttım. Eğer bir düşmanı yenersek direkt otomatik olarak zırhımızı direkt fullüyor anında. Zırhımızı ama canımızı değil arkadaşlar. Onun bilgisini vermiş olayım. Eğer düşmanla kapışıyoruz ve bir düşmanı yendiğimiz an direkt zırhımız fulleniyor. Canımız olduğu yerde kalıyor. Onun bilgisini vereyim. Bunu da şöyle göstereyim hemen ben şöyle. Bu bot yenilebildiği için gördüğünüz gibi direkt kırmızı zırhımı fullledi arkadaşlar yeşim ruhu. Yani çok OP bir yeşim ruhu. Özellikle ikili veya üçlü giriyorsanız ya da tekli de fark etmiyor. Yani iki kişi daldı size, birisini hemen aldınız, diğerini almak için zamanınız direkt oluyor yani. Aşırı OP bir yeşim ruhu. Onun bilgisini vermiş olayım. Bu yeşim ruhumuz da bu kadardı. Lütfen kanalı beğenmeyi, daha doğrusu videoları beğenmeyi unutmamanızı rica ediyorum ve kanala abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmamanızı rica ediyorum destek vermek amacıyla. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.